Şu an Bekilli ilçesinin en derin, en güçlü su kaynaklarından birisi olan Karapınar'dayız. Burada yeraltı su kaynakları bakımından çok zengin olan bir bölge olan Bekilli'nin aslında içme suyu kaynağı olarak kullanılıyor. Ancak Denizli'de, Denizli Büyükşehir Belediyesi'nin devrinden sonra DESKİ gerekli yatırımları yapmadığı için bu su Bekilli'nin mahalleleriyle paylaşılamıyor. Bekilli'nin Sırıklı, Gömce, Deşdemir, Çamköy, Kutlubey gibi mahalleleri başta olmak üzere çok 2 yılı aşkın bir süredir susuzlukla maalesef mücadele etmek zorunda kalıyor. Çeşmeler açtığında vatandaşın çeşmesinden su akmıyor. Büyükşehir Belediyesi, DESKİ yatırım yaparak bu suyu Bekilli'nin mahallelerine içme suyu olarak, kullanma suyu olarak aktarmak yerine burada su tankerleriyle taşıma suyla mahallelere su götürmeye çalışıyor. Biz buradan Osman Zolan'a ve DESKİ yetkililerine sesleniyoruz. Ey Büyükşehir Belediye Başkanı Osman Zolan, bu su eğer DESKİ yatırım yaparsa 3 tane Bekilli'nin içme ve kullanma suyunu karşılayacak kadar güçlü bir kaynak. Taşıma suyla değirmen döndürmek yerine DESKİ'ye borç üstüne borç katlatıp liyakatsiz, beceriksiz kadroları, yandaşları doldurmak yerine bu suyu Bekilli mahallelerinde vatandaşlarımızın kullanımı için yatırım yaparak oraya aktarın. Tüm Türkiye'de, tüm ülkede her kademede liyakatsiz, beceriksiz yöneticiliğinizi burada da sergiliyorsunuz ve burada yeraltı su kaynağı çok güçlü bir şekilde vatandaşın çeşmesini açtığında gürül gürül akacak bir su kaynağı olmasına rağmen yatırım yapmıyorsunuz, yatırımı yandaşlara aktarıyorsunuz ve Bekillili hemşerilerimiz 2 yıldan bu yana susuzlukla mücadele etmek zorunda kalıyor. O tankerleri kimlerden aldınız? O tankerlerin kiralamasını hangi yandaşlardan aldınız? O tankerlerin masraflarını kim ödüyor, kimin cebinden çıkıyor? Bunları da ayrıca sorgulayacağımızı buradan açıkça belirtmek istiyorum.